Efe bonesini taktı. Şimdi neden taktın Efe boneni?
Çünkü Niko kaçmasın.
Neye bineceksin peki şu an?
Ata.
Ata bineceksin. Efe ata binmek için sıra bekliyor. Heyecanlı mısın balım? İlk defa ata bineceksin, doğru mu?
Doğru da ilk defa değil.
İlk defa binmi? Aa doğru. Gerçekten ilk defa değil. Ben unutmuşum Efe.
Sünnet çapında binmiştim.
Nerede binmiştin?
Sünnette.
Sünnette binmiştin. Evet, düğün salonuna gitmiştik açık hava. Doğru. Ondan sonra piknik alanına gittik.
O zaman bir aba dedi.
Bir aba da vardı yanında. Evet. Birlikte binmiştiniz. Doğru, ben unutmuşum bir tane. At geliyor. Şimdi Efe'de sıra. Beyaz bir ata binecek Efe. Hadi bakalım. Ve şimdi ata binme sırası Efe'de. Bakalım hangi ata binecekmiş bu beyaz ata. Efe! Oo, girmişsin bile içeri. <laughs> Çok mu seviyorsun sen atları? Hadi bakalım. Ve Efe hazırlanıyor şu anda. Efe atları çok seviyor. Hiç korkmuyor. Ve bindi. Hadi bakalım. İnşallah çok seversin ve at binmeye devam edersin. Efe çok güzel değil mi oğlum? Efe atıyla gezmeye devam ediyor. Efe çünkü hayvanları çok seviyor. İnşallah büyüdüğünde çok güzel bir at binicisi olur. Kendine ait atı olur. Onunla gezerler, spor yaparlar. Ve beyaz atlı prensim geçiş yapıyor. Ve Efe şimdi attan iniyor. Turu tamamladı. Çok mutlu oldu.